Zagreb Havalimanı'na iniş yaptık. Ee, iner inmez pasaport kontrollerinden geçiyorsunuz. Kısa sürdü arkadaşlar pasaport kontrolleri. Burada bagaj alım noktaları var ve karşıya doğru da çıkış noktasına doğru ilerliyorsunuz. Bu havalimanı Havaş tarafından işletiliyor. Ee, küçük ölçekli bir havalimanı. Herhalde sadece bizim uçak indi. Şimdi çıkış kapısına doğru ilerliyoruz. Havalimanından çıkar çıkmaz hemen sol tarafa doğru döndüğünüzde bakın burada bizim Havais'lere benzer olan shuttle servisler var. Ee, bunların e, ücreti sekiz euro civarında. Shuttle'lar ortalama yirmi beş otuz dakika civarında şehir merkezine gidiyor. Aynı şekilde taksiler var. Burada tren yok arkadaşlar. Biz karşıda normal halk otobüslerinin olduğu noktaya gideceğiz. Ee, şu an bulunduğumuz nokta gelen e, hat üst katta arkadaşlar, giden hat yukarıdan e, çıkmanız gerekiyor. Bakın buradan iner inmez hemen karşıya geçeceğiz. Karşıdaki durağa doğru ilerliyoruz. Bu arada e, burada alanda birçok araç kiralama firması da var e, arkadaşlar. Fiyatlar biliyorsunuz Balkan coğrafyasında e, bir tık daha iyi, daha ucuz oluyor. E, arabada kiralayıp şehir merkezini gezebilirsiniz. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Hemen bakın havalimanı karşımıza kaldı. iki yüz doksan nolu otobüse bineceğiz. Kvaternikov e, meydanı denen meydanda iniyor olacağız. Arkadaşlar otobüse bindik. iki yüz doksan numaralı otobüs. E, takribi şehir merkezine, ana meydana gitme e, kırk kırk beş dakika civarı sürdüğü söylendi. E, şimdi normalde havalimanında kiosklarında bilet satıldığı e, bilgisini almıştım ama oraya gittiğimde sadece otobüs şoföründen nakit olarak alınabileceği söylendi bana. Şimdi otobüse bindik. E, otobüste şoför geç geç dedi. Bilet de vermedi. Geçtik oturduk bakalım. Ücretsiz mi gideceğiz birazdan anlarız. Ama edindiğim bilgilere göre yarım saatlik biletler e, kırk kunası. Eğer bir saatlik bilet alacaksanız arkadaşlar yetmiş e, Hırvat kunası ediyor. E, indikten sonra ayrıntılı olarak sizleri bilgilendiriyor olacağım. Arkadaşlar biz otobüsten indik. E, otobüs e, son durağında iniyorsunuz. Oradan sonra tramvaylar var hemen yakın bölgelerde. İşte otelinize hangi tramvay hattı yakınsa ya da yürüyerek artık nasıl gidecekseniz oradan gidebilirsiniz. Ee, şunu da söyleyelim, otobüs şoförü bizden para almadı. Kimseden de para almadı. Hani bunun sebebini de anlayamadık. Bugün e, bu arada arkadaşlar Haziran'ın on dokuzu Perşembe günü E, saatlerimiz şu an beş civarı ve neredeyse tüm dükkanlar da kapalı. Yani bir bayram falan mı var diye birbirimize sorduk. Resmi bir tatil mi acaba? Çünkü kiosk dükkanları, büfeleri de kapalı. E, Ticketları, biletleri arkadaşlar kiosklardan alabilirsiniz, büfelerden. Onlar da kapalıydı. O yüzden e, otele de yaklaşık bizim on beş dakikalık yürüme mesafemiz var. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu e, firma Tisak. Bunlardan biletleri satın alabilirsiniz ama gördüğünüz gibi hepsi kapalı. Birkaç tane denk geldik. Hepsi kapalıydı. O yüzden beş on dakika yürüme mesafesinde e, otelimiz. Otele doğru yürüyoruz. E, Zagreb yolculuğumuz burada başlasın.